Herkese selamlar değerli dostlar. Normalde bugünkü videomuzun konusu WP Rocket ayarlarıydı. YouTube kanalındaki videoların yazılı anlatımlarını gerçekleştirdiğim kozba.net'te çok geçmiş dönemde yazdığım bir içerik vardı. Diğer yandan bu video ile birlikte WP Rocket'ı artık öldüreceğiz. WP Rocket web sitelerinde bu videodan sonra neden yer almaması gerektiğini ben size en ince ayrıntısıyla aktarmaya çalışacağım. Bunu yapmamın sebebi de şu. Yıllık 300 dolara satışı gerçekleştirilen bir eklentiydi. Diğer yandan buna bir sınırlama getirildi. Şu anda 500 web sitesi 600 dolara yıllık olarak satışı gerçekleştiriliyor. Lisanslı WordPress eklenti ve temaları satan birisi olarak WP Rocket'ı bir dönem ben de sattım. Fakat son 1-2 yıldır çok fazla satmıyorum. Sebepleri de temel olarak şunlar. Şimdi bu işi yapmamla birlikte SEO işi de yaptığım için Türkiye'deki ve globaldeki birçok web paneline iyi kötü girdim çıktım. Mevcut hosting şirketlerine web panellerinde işlemler gerçekleştirdim. Şunu net olarak söyleyebilirim. Türkiye'deki ve globaldeki firmaların %80'i halihazırda zaten Litespeed sunucular kullanıyor. Litespeed sunucu kullanan web sitelerine ben zaten WP Rocket satışı gerçekleştirmiyordum ve WP Rocket'ı da kesinlikle tavsiye etmiyorum. Hocam işte bizim PageSpeed değerlerimiz düşüyor. Bu noktada da şunu söyleyeyim. İşte WP Rocket'ta JavaScript delay fonksiyonu var. Zaten bu fonksiyonu açtığınız için mevcut PageSpeed değerleriniz oldukça iyi. Veya işte içerisindeki yer alan JavaScript defer veya işte CSS'leri sıkıştırma gibi gibi fonksiyonlar. Bu fonksiyonlar halihazırda zaten LiteSpeed Cache'in içerisinde var. Diğer yandan LiteSpeed Cache'den eğer çok fazla PageSpeed odaklı düşünüyorsanız Guest modu da açabilirsiniz ki ben bunları tavsiye etmiyorum. Zaten bununla alakalı benim Udemy'de önemli web verileri kursumda var. Halihazırda zaten bu kursta temel olarak ben ücretsiz bir şekilde aktardım. Şimdi gelelim neden tavsiye etmiyorum. Sebebi şu değerli dostlar. Şimdi WordPress'te site sağlığı bölümüne geldiğiniz senaryoda şurada bakın LiteSpeed ibaresi yazıyor site sunucusunda. Çünkü şu anda bu web sitesinin barındığı sunucuda LiteSpeed kullanılıyor. İşte bu noktada WP Rocket'ı tamamen kaldırabilirsiniz. WP Rocket bu web sitesinde geçerli olan bir eklenti değil. Bu web sitesinde kurulması gereken elzem cache eklentisi LiteSpeed. Yani bunun lamı, cimi, işte konuyu sağa çevirmeye, sola çevirmeye gerek yok. Çünkü değerli dostlar bu sunucuda LiteSpeed kullanılıyor ve bu sunucuda barınan bir web sitesinin kullanacağı tek eklenti LiteSpeed Cache. PageSpeed tarafına çok fazla dikkat ediyorsanız burada zaten direkt hazır ön ayarlar var. Bunlardan birini basın. Zaten sitenizin arkadaşlar PageSpeed değerleri tavan yapacak. Dediğim gibi mevcut web hosting firmalarının %80'i LiteSpeed kullandığı için bu noktada zaten herhangi bir tasarrufunuz bulunmuyor.
Şimdi gelelim diğer konuya. Hocam benim VDS'im var. İşte cPanel kullanmıyorum. İşte LiteSpeed'in de belli bir lisans maliyeti var. LiteSpeed'i de kullanmıyorum. Bu noktada ne yapmalıyım sorusuna gelecek olursak da şöyle ki. Plesk'te de mesela LiteSpeed kullanmak istediğinizde yine lisans maliyeti ödemek zorundasınız. Şimdi şu anda bu video itibariyle Sepetix web sitesi Plesk bir sunucuda barınıyor. Sunucu özel ihtiyaç kapsamında Hetzner'den 7 euroluk bir sunucu. 7 euro da bugün itibariyle 250 liraya tekabül ediyor arkadaşlar. Diğer yandan bu web sitesi 7 euroluk bir sunucuda değil de 3-4 euroluk da bir sunucuda barınabilirdi. Bu da zaten oldukça çok cüzi rakamlara tekabül ediyor. Plesk'in lisansının trial versiyonu var. Trial versiyonu da zaten mevcut YouTube kanalımda ben bunun anlatımını gerçekleştirdim. Yani Plesk paneli nasıl kurabileceğinizi anlatımını gerçekleştirdim. Google'da Plesk Redis install kelimesini arattım. Şu anda Plesk'in resmi web sitesindeyim. Burada Debian ve Ubuntu tabanlı sunucular için apt install Redis komutu, işte CentOS RHEL tabanlı sunucular için Alma Linux falan bunun içerisine girer. O tarafta da arkadaşlar yum install Redis. Bu kodu çalıştırdığınız zaman Plesk tabanlı bir sunucunun işte SSH'ında bu Termius'la bağlanabilirsiniz, PuTTY ile bağlanabilirsiniz. Çok önemli değil. Ben bu işlemi gerçekleştirdiğim için çalıştırmıyorum bu arada. Ubuntu işletim sistemine kurulum gerçekleştirmiştim ben. Apt install Redis komutunu çalıştırdım. Akabinde mevcut web sitesi apt install Plesk PHP 8.1 şu XX yerine kullanmış olduğunuz PHP sürümü gelecek. Bunu her PHP sürümü içinde yapabilirsiniz bu arada, sıkıntı yok. PHP 8.1 Redis komutunu çalıştırdım ve Plesk'e arkadaşlar Redis'i kurdum. Daha sonrasında değerli dostlar, kütüphanede yer alan ücretsiz bir eklenti var. W3 Total Cache. Eklentinin adı bu. W3 Total Cache. Performans alanına geldik. Burada Setup Guide bölümü var. Setup Guide bölümüne geldik. Next butonuna bastık. Test Page Cache yapıyoruz. Normalde ben bu işlemleri zaten halihazırda gerçekleştirdim. Bakın Redis'te 9.49 saniye, Disk Basic'le 6.48. Her test sonucunda farklı sonuç çıkabiliyor bu arada. Mesela şu anda 1267 milisaniye olarak ölçümledi ama muhtemelen yarı yarıya bile çıktı olacak. Şu anda gördüğünüz gibi mesela mevcut testte çok daha düşük bir sonuç çıktı. Şu anda burada Redis'i seçtim. Bakın next diyorum. Test Database Cache yaptım. Redis'te 1.40'lık bir sonuç aldım. Burada da next butonuna bastım. Object Cache'i tekrardan teste tabi tutuyorum. Eğer çok yüksek çıkarsa diski seçeceğim. Redis'te mevcut none arasında çok fazla bir fark yok. Redis'e devam ediyorum. Browser Cache yaptım. Max Age bölümü Enabled. Next butonuna bastım. WP Converter açmıyorum. Lazy Load'u ben zaten farklı bir eklenti üzerinden gerçekleştiriyorum. Dashboard'a geldim. Bakın işlemleri W3 Total Cache'de bu kadar. Başka hiçbir şey dokunmanıza gerek yok. Araçlara geldim. Site sağlığı bölümü. Site sağlığı bölümünde Bir ön yükleme eklentisi kullanın uyarısı yok. Bakın sonuçlar harika. Bahsettiğim uyarı buydu. Bir kalıcı ön belleği kullanmalısınız. Mesela şeyi kapatsam, Litespeed Cache'i, yine bu uyarı çıktı. Sayfa ön belleği algılamadı ancak sunucu yanıt süresi iyi uyarısı çıktı. Bakın bu iki uyarı şu anda bahsetmiş olduğum Plesk tabanlı sunucuda barınan web sitesinde bu iki uyarı da yok. Yine Redis'in check'ini de şöyle de yapabilirsiniz. Eklentilere geldim. Yeni eklenti ekle butonuna tıklıyorum. Şu alana Redis şeklinde bir arama gerçekleştiriyorum. Redis Object Cache'i kuruyorum. Bunu daha sonra kaldıracağım. Çünkü zaten kullandığım eklenti W3 Total Cache. Etkinleştir butonuna bastım. Bakın status drop in is invalid fakat file system ve Redis reachable. Yani OK işaretine sahip. Bu Redis komutlarını atmadan önce sunucuya bunlar şeydi, deaktif moddaydı. Enable yaptığım anda direkt olarak üçü de yeşil yanacak. Fakat dediğim gibi gerek yok. Zaten W3 Total Cache'ten bu işlemleri arkadaşlar gerçekleştirdik. Şu anda Redis'i de siliyorum. Şimdi genel olarak ne yaptık değerli dostlar? WP Rocket'a veda dedik. WP Rocket'a neden veda dedik? Çünkü halihazırda dediğim gibi sunucuların zaten %80'i Litespeed kullanıyor. Litespeed kullanan WordPress tabanlı sitelerde kurmanız gereken cache eklentisi Litespeed Cache. İşlem burada bitti. Diğer tarafa gelelim. VDS veya VPS gibi çözümler kullanıyorsanız da işte bu Trial Plesk olur. Direct Admin'de zaten OpenLiteSpeed var. CyberPanel'de zaten OpenLiteSpeed var. aaPanel'de zaten OpenLiteSpeed'i çok kolay bir şekilde kurabiliyorsunuz. Plesk'te de yapmanız gereken Redis'i kurun. W3 Total Cache'i çalıştırın. Anlatmış olduğum işlemleri gerçekleştirin. Site sağlığı bölümünde bir tane bile uyarı çıkmıyor. Ve ben o mevcut Plesk sunucusunu kurmam arkadaşlar yarım saatimi almadı. Aylıkta dediğim gibi 200-250 lira rakam Hetzner'de bu fiyat. 200-250 lira gibi bir rakama sunucu barınabiliyor. Türkiye'den alabilirsiniz, bizim firmamızdan alabilirsiniz vesaire vesaire. Bu konu önemli değil. Yani buradaki amaç şey değil, reklam yapmak değil. Buradaki amaç şu: 500 tane web sitesi için yılda 600 dolar talep eden bu eklentiyi kullanmanıza artık gerek yok. Bu videomuzda aktaracaklarım bu kadardı. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle.